Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numaraları Yabalı 1524 numara. Bu markayı çok fazla kullanmıyorum ama Özeniş 365 numara. Yeşil rengim Altın Başak 8 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Öncelikle bu şekilde birazcık ilerleyeceğiz. 3 zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne ile kapadım. Evet, başlangıç için bu kadar yeterli. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. 1, 2 tığ battısı bırakıp üçüncüye batıyorum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Aradan giriyorum. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek ikili bir trabzan. Buraya 7 tane ikili trabzan yapacağım. 4 oldu. 5, 6 ve 7. Dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3. Evet, burada yaprağıma takıldı. Yeniden yapacağım. 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 2 zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Aradan girdim. 2, 2. Bir defa ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek 2, 2. Buraya da toplamda 7 tane ikili trabzan. 4 oldu. 5, 6 7. Son olarak dibindeki yuvaya kapatıyorum. Bu şekilde iki tane yaprağımız oluştu. 1 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hatta ben burada 3 tane zincir yapacağım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girerek kapadım. 1, 2, 3 dibine kapatıyorum. Çiçeğimizi yapacağımız gövdeyi oluşturduk. Buraya bir tane daha sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Yazmamın kenarına geri dönüş yaptım. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu şekilde 12 tığ battısı ilerleyeceğiz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Oyamı çevirdim. 1, 2, 3. tığ battıyı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim ve yuvaya kapadım. Buraya aynen bu şekilde çiçeğimizin yuvasını yapacağız tekrar. Ben şimdi videom çok fazla uzun olmasın. Hemen kamera arkasında bu çiçek yuvamı da hazırlayıp üzerine çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimin yuvasını da oluşturdum. Renkli ipimi aldım. Zincirimi oluşturdum. Buraya küçük bir yuva oluşturmuştuk. İpimi sabitledim bir sık iğne ile. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aradan giriyorum. 2, 2. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvadan girdim. 2, 2.
Buraya 7 tane ikili trabzan yapacağım. Evet, 4 oldu. 5 6 7. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Burada ölçerek yapacağım. 9 zincir çektim, oyamı çevirdim. Birinci zincirin tepesine kapadım. Uç kısmına. Bir zincir çektim. Hemen oyamın düz tarafını çevirdim. Oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın bu şekilde. 1 2 3 4 5 zincir. Dibine kapatıyorum. Bir tane sık iğne. 1 2 3 4 5. Tekrar dibindeki yuvayı kapadım. Bir tane de sık iğne yaptım. 5 zincir kapadım. Bir tane de sık iğne yaptım. Bu şekilde 5 tane pıtırcık yapacağım. Evet, 4 oldu. Bir tane de sık iğne yaptım. 2 3 4 5. Dibine kapatıyorum. Bir tane de sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde oldu. Dibindeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2 2. Yine buraya 7 tane ikili trabzan yapacağım. 3 4 5 6 7 ve dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. Bir tane daha çektim. 9 oldu. Baştaki zincire kapatıyorum. Bir zincir çektim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 zincir. Dibine kapatıyorum. Bir tane de sık iğne yaptım. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Bir tane de sık iğne.
5 zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi burada iki zincir çektim. Oyamı şu şekilde katladım geriye doğru. Aslında burada hangisine denk gelirse ben ikinciye sabitleyeceğim. İkinci tığ battısına bir sık iğne ile battım. Üzerine bir zincir çekip tekrar buradaki yuvaya geri dönüyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapadım. Bir tane sık iğne son olarak buradaki yeşil yuvaya. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın buradaki yeşil yuvaya bir sık iğne yapacağım. İpimi evet üzerine bir tane de zincir çektim. Öncelikle başlangıç ipimi keseceğim. Elime çok takıldı. İpimi kestim. Hemen size göstermek istiyorum kabaca. İpimi arka tarafa alıyorum. Bakın çiçeğimiz bu şekilde oldu. Ben hemen diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten değişik, çok güzel bir model. Ayrıca tasarım bir model. Bir arkadaşımızın tasarımı. Instagram sayfası Oya Hazinem diye yazarsanız arkadaşımızın sayfasına ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel tasarım oyaları var. İnşallah anlatımını da yapabilmişimdir. Sadece bir kısmını değiştirdim ben. Bu yaprağın bu kenarındaki kısım yoktu. Sadece orta kısmı vardı. Ben buraya aynı şekilde bu yapraktan buraya da aynısını yaptım. Bu kısmını birazcık değiştirdim. İnşallah beğendiğiniz bir model olmuştur. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.